Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Fırat Bulak. Başkent Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliğinden yeni mezun oldum ve eğer kanalımı takip ediyorsanız kanalımda görüntü işleme, sinyal işleme ve programlama ile ilgili çeşitli ders içerikleri mevcut. Fakat bugün benim bahsetmek istediğim konu bu teknik işlemlerin dışında bilgisayar mühendisliği mi tercih edilmeli, elektrik elektronik mühendisliği mi tercih edilmeli üzerine olacak. Şimdi arkadaşlar bu soru tabii ki çok öznel bir soru ve kişinin ilgi, istek ve yeteneklerine göre farklı cevapları mevcut. Fakat benim burada elektrik elektronik mühendisliğinin ders içerikleri nelerdir? Bilgisayar mühendisliğinin ders içerikleri nelerdir? Ve kişinin ilgi ve istekleri nelerdir şeklinde konumu açacağım. Şimdi elektrik elektronik mühendisliğinin ders içeriklerinde arkadaşlar devre teorisi gibi dersler, elektromanyetik teori gibi dersler, ondan sonra elektronik gibi dersler, enstrümantasyon gibi dersler ve buna bağlı olarak C, C plus plus programlama gibi dersler mevcut. Anlaşıla, anlaşılacağı üzere programlamayla alakalı çok da fazla bir ders yok. Genellikle matematiğin çok yoğun kullanıldığı, yani gerçekten iyi bir matematik bilgisine sahip olmanız gereken ki türevdir, integraldir vesaire bunlarla çok haşır neşir olmanız gereken ve elektrik devreleriyle ilgili çeşitli teorik hesaplamalar yapmanız ve laboratuvar ortamlarında bunları pratiklere görmenizi içerecek olan bir ders müfredatı mevcut. Neden programlama dersleri az dedim, onu şimdi konuşacağız. Ama bilgisayar mühendisliğine baktığımız zaman ben burada notlarımı çıkarmıştım. İşte işletim sistemlerinden veri tabanı sistemlerine, algoritmalardan veri yapılarına, işte bilgisayar mimarisi, programlama dilleri, programlama dilleri altını çiziyorum buraya. Yani yazılıma ilgili arkadaşlar için programlama dilleri, yani burada birden çok programlama dilini öğrenme imkanınız var. Nesne yönelimli programlama ki programlama çok çok önemli bir noktadır burası. Ve buna benzer gerçekten de çok yazılım ağırlıklı ve bilgisayarın ana mantığını anlamanız için yer alan dersler mevcut. Peki ortak dersler var mı? Var. Örneğin mikro işlemciler genelde ortaktır. Elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliğinde. Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum arkadaşlar. Benim puanım yüksek. Ben elektrik elektronik mühendisliğini bilgisayar mühendisliğinin önüne yazmalıyım. Şimdi arkadaşlar puanınız yüksek diye elektrik elektronik mühendisliğini bilgisayar mühendisliğinin önüne yazmayınız. Eğer ki siz matematiği gerçekten seven bir insansanız, matematik ve elektrik devreleriyle uğraşmaktan keyif alan bir insansanız, bunlarla ilgili teorik işlemleri yapmaya ve işte analog ve dijital devreleri kurmaya, kurcalamaya meraklı bir insansanız, Elektrik-elektronik mühendisliği seçebilirsiniz. Nerelerde çalışırlar? Elektrikle çalışan tüm cihazların olduğu yerlerde aslında çalışabilirler. Basit bir cevap. Onun dışında Altium, Pro, Altium Designer, Proteus, Multisim gibi çeşitli yazılımları kullanan şirketlerde modellemeleri, elektrik devrelerinin modellemelerini yapmak için çalışabilirler. Ve pek çok yerde çalışabilirler arkadaşlar. Fakat bilgisayar mühendisliğini seçmek isteyen arkadaşlar, ki bu arkadaşlar gerçekten de bilgisayarlara ama özellikle yazılıma meraklı arkadaşlar olması lazım. E, girin bakın arkadaşlar, yani C programlamada, Python'da, işte C plus plus'ta ve diğer programlama dillerinde bakın, e, açın, videoları izlemeye başlayın, kurcalamaya başlayın. Sizi bu heyecanlandırıyorsa, bunu sev, yani sevebilirseniz, bunlar çok önemlidir yani. Çünkü yani bölüm seçmeden önce, bu da benim tavsiyemdir. Gidin, gidin abi, e, bu kataloglardaki derslere bakın. Tamam, baktınız. Mesela veri yapıları. Veri yapılarını geçtim. Hadi C programlama diyelim. Veya Python diyelim. Gidin onlarla ilgili videolar izleyin YouTube'da. Bakalım sizin ilginizi çekecek mi? Ondan sonra onları uygulamaya çalışın. Yaz döneminde konuşuyorum. Hani seçecek arkadaşlar için uygulamaya çalışın. Sizi heyecanlandıracak mı o output'lar, program çıktıları? Bunlara bakarak da e, ve ileride olmak istediğiniz, nerede olmak istiyorsanız onu da gözünüzde canlandırarak bir bölüm tercih etmenizi, yani bu ikisi arasında tercih etmenizi öneririm. Eğer siz bir yazılım üretmek istiyorsanız, bir yazılım üretmek istiyorsanız e, ve atıyorum web tasarım, web sitesini yapmak istiyorsunuz veya e, her, pek çok birçok şeyin yazılımı olabilir. Üretmek istiyorsanız, yani direkt işiniz yazılım üretmek ve geliştirmek ise arkadaşlar, benim kendi cümlelerim bunlar. Kendi, e, kendi düşüncem. Bilgisayar mühendisliğini seçiniz. Bakın, direkt yazılım üretmek istiyorsanız. Ben yazılım üretmek istiyorum, elektrik elektronik mühendisliğini seçeceğim, puanım yüksek olabilir. Kendinizi yazılım alanında geliştirebilirsiniz. Ancak şimdi ben ders içeriklerine burada bakıyorum. Elektrik elektronik mühendisliğinde kaç tane yazılım dersi var? Yani kendinizi ne kadar geliştirebilirsiniz? Ha, dışarıdan tabii geliştirebilirsiniz. Fakat yani programlara baktığımız zaman gerçekçi olmak gerekir. Yani bir bilgisayar mühendisinden çıkan bir öğrenci ile elektrik elektronik mühendisinden çıkan bir öğrencinin yazılım becerileri aynı olmayacaktır. Dolayısıyla eğer ki yazılım yazılım geliştirmek istiyorsanız, ya gerçekten bu alanda uzmanlaşmak istiyorsanız, ki bana göre mühendislikteki en en önemli konu yazılım. Bu benim kendi düşüncem tabii. Bilgisayar mühendisliği seçmeniz gerekiyor. Fakat ben matematikle aram iyi, işte e, sinyal işleme olayını çok sevdim. İşte bir takım filtreler tasarlayacağım vesaire. Yani burada e, bilgisayar, e, elektrik elektronik mühendisliği seçebilirsiniz. Fakat yani benim e, az çok, az çok anladığım da mesela hani böyle devre tasarlama değil de böyle gömülü sistemlerde falan da elektrik elektronik mühendisleri çalışıyor. Gömülü e, Yazılım mühendisleri olarak. Bunlarda da bilgisayar mühendisleri de buraya entegre oluyor. Yani onun için bu tamamen sizle alakalı bir konu. Ben burada şunu seçin, bunu seçin diyemem. Dedim. Elektrik elektronik mühendisliği. Matematiğiniz iyiyse ve matematiğinizi gerçekten e, güçlü seviyedeyse ki geliştirmek istiyorsunuz bu alanda kendinizi, devrelerle aranızı haşır neşirse ve yazılımda hani o kadar da değil. Yani e, tam bir yazılımcı da olmak istemiyorum diyorsanız hani elektrik elektronik mühendisliğini seçebilirsiniz. Parantez şu da var. Elektrik elektronik mühendisliğinde okurken kendimi yazılımda geliştirebilir misin? Hay hay. Fakat bilgisayar mühendisliğine baktığımız zaman defaten, yani burada tekrardan yineliyorum, ders sayısı çok daha fazla. Dolayısıyla yani bir bilgisayar mühendisinden çıkan çalışkan bir öğrenciyle elektrik elektronik mühendisliğinden çıkan çalışkan bir öğrenci karşılaştırdığım zaman ben bilgisayardakinin tabii ki yazılım becerileri anlamında çok daha iyi bir seviyede olacağını düşünüyorum. Ona göre tercihlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar benim kendi tavsiyelerim tabii ki. Umarım sizler de dikkate alırsınız. Öncelikli olarak herkese, sınava giren herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.